Arkadaşlar bugün Fortnite oynayacağız. Ben biraz oynadım, bir on dokuz kere falan yirmi iki kastım. Ben buraya güzel bir mekan yapmıştım. Ama onun içinden geçtiler. O yüzden başka bir yere, başka bir mekan bulmam gerekiyor. Böyle zıplamak çok zor. Aa, arkadaşlar. Of. Oy ya, arkadaşlar yerimi aldım. Şuradan biri vuruyordu. Oradan biri var. Oradan da biri vuruyor. Ah ya. Önüne geçtim. Ah. Göreceksiniz. Neyse arkadaşlar. Şunu bir keseyim ben. Bir keselim. Ha, kaçtı. Tamam. Buraya mekanımı kurabilirim. Şurada. Arkadaşlar ben bu arada mekan kurma işlerinde gerçekten çok iyiyim. Hani arkadaşımla oynarken ben yapıyorum yani neredeyse. Sonra şunu şuraya değil. Değil. Orada birini gördüm. Burayı yok edeyim de. Zaten yok olmuş. Şuraya kapı. Şuraya şunu koysak. Sonra şunu şöyle. Ben şu binaya kaymak istiyorum. O binayla birleştireceğim. Hı, tamam. Şöyle bir merdiven. Başka.
Tam böyle daha güzel oldu. Şimdi bir şunları temizlemem lazım. Hı. Temizledim. Buradan çıkalım. Bu binayı da artık kuracağız. Şundan kuracağım. Pencerelerden ateş ederim. Bunun ne, nereye? Neyse. O zaman aşağıya şundan koyalım. Ha, aşağıya şundan koy. Sonra bunu aşağıya dizeceğim. Şunu da şöyle yapacağım. Bu buraya açılacak. Tamam. Şunu şöyle şöyle şuraya koy koy koy. Tamam, güzel. Ay, şurayı kapattım. Ama buraya barikat kurmam lazım. O yüzden yıkılmasın diye barikat da kuracağım. Bakın şurada keskin nişancılar çok da çok fazla keskin nişancı var. O yüzden şöyle barikatı da koy. Ya abicim. Ya of. Bu ne? Bu ne? Koydum, tamam.
Şunu da şöyle. Umarım yukarıda bir şeyler bozulmuyor. Şunun görünmemesi için de bu binayı önüme aldım. Çok güzel oldu. Şimdi bu, bu ne ya? Bu ne? Allah Allah. Şunu da şuraya. Her şey, abi kırıyorlar işte arkadaşlar. Size dedim. Dedim size çok pis kırıyorlar. Yukarıda da kesin eksikler vardır. Oh, yukarıda bir şey var. Şimdi buradan böyle. Şu yukarıda çok keskin nişan. Şu kenarda. Abicim. Bu kim? Hayır. Kendi yerimi patlatacaktım. Kendimi kendimden korktum ya. Böyle şey olmaz olsun. Kendimden korktum. Bu silah çok tehlikeli bu arada. Yok arkadaşlar, ben o silah sizden kesin nişancı silahıydı bende. Rift. Nerede? Aa, keskin nişancı silah buymuş. Tamam. Keskin nişancı silah buymuş. Adam kendini öldürdü ya. Yukarıdalar. Vurdum onu. İşte bas bari. Vurdum ya. Uy. Kaşır. Çok güzel vurdum. yirmi bir kilim oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Diğer videoda daha fazla kasılırız. Bay bay.